İyi akşamlar değerli öğretmenlerim. 20 soruda mülakat soru çözümleri serimizin 4. bölümüyle birlikteyiz. Hemen başlayalım isterseniz. İlk sorumuz gelsin. Osmanlı'da ilk isyan eden topluluk hangisidir? Cevabımız Sırplardır arkadaşlar. İkinci sorumuz. Osmanlı'dan ilk bağımsızlığını kazanan topluluk hangisidir? Yunanlılar. Üçüncü sorumuz gelsin. Osmanlı'da yabancı çocukları alıp eğitip yetiştiren ve belirli kademelere getiren sistemin adı nedir? Enderun devşirme sistemi. Şimdi geldim Selçuklu'ya. Aynısı Selçuklular'da var. Selçuklularda yabancı çocukları alıp eğitip yetiştiren ve belirli kademelere getiren sistemin adı nedir? Gulam sistemidir. Beşinci sorumuz, Büyük Selçuklu Devleti'nde hükümdar çocuklarının eğitiminden sorumlu kişiler kimlerdir? Bu arada hükümdar çocuklarına ne deniyordu Selçuklularda? Melik deniyordu arkadaşlar. Meliklerin eğitmeni kimdi? Atabey. Aynısı Osmanlı Devleti'nde şehzadelerin eğitiminden sorumlu olan kişiler kimlerdir? Bunlar da Lala'dır. Hatta Erzurum'da Lala Mustafa Paşa Camii var ta o dönemlerden. Yedinci sorumuz, Sadabat Paktı nedir? Görselde de görüldüğü gibi Türkiye, Irak, İran ve Afganistan'ın kurmuş olduğu bir pakttır. Türkiye, İran, Irak ve Afganistan arasında 8 Temmuz 1937'de Tahran'da Sadabat Sarayı'nda imzalanan dörtlü pakttır. Dörtlü antlaşmadır. Niçin yapılmıştır? İtalya'nın doğu ülkelerini hedef alan istila politikalarından ve bu politikadan doğan endişeden dolayı ortaya çıkmıştır. Soru 8. Üç dine göre de kutsal sayılan yer neresidir? Görselde de gözüktüğü gibi Kudüs'tür. Sinekli Bakkal, Ateşten Gömlek kitaplarının yazarı kimdir? Halide Edip Adıvar. 10. soru, 7 güzel insan ya da 7 güzel adam kimlerdir? Cahit Zarifoğlu, Erdem Bayezid, Rasim Özdenören, Nuri Pakdil, Mehmet Akif İnan, Alaaddin Özdenören ve Ali Kutlay'dır. <coughs> Bozkurt Lotus olayı nedir?
2 Ağustos 1926'da Türk vapuru Bozkurt ile Lotus adındaki Fransız vapurunun Ege Denizi'nde Midilli açıklarında çarpışması olayıdır. Bu olay Türkiye ile Fransa arasında krize sebep olmuştur. Akdeniz ikliminin klimaks türü nedir? Kızılçam'dır arkadaşlar. En yüksek devlet memurluğu nedir? Çok ilginç bir soru. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı'dır. Sakarya Türküsü ve Çile adlı eserler kime aittir? Necip Fazıl Kısakürek. Mustafa Kemal Atatürk'ün katıldığı son kongre hangisidir? Mülakatlarda bu hep sorulmuş. Bu soruların birçoğu devlet memurluğu mülakatlarında değişik kademelerde sorulan sorular arkadaşlar. Yurt dışı öğretmenlikte sorulan da vardır belki ama daha çok başka yerlerde de sorulmuş. Yani sorulma ihtimali yüksek soru olarak görmeyin. Diğer yerlerde sorulan sorular. Olur mu? Olur. Bizde de sorulabilir. 5 Ağustos 1920'de katıldığı Pozantı Kongresi en son katıldığı kongreymiş. Ben buraya diğerlerini de aldım arkadaşlar. Erzurum Kongresi'ne katılmış, Sivas Kongresi'ne katılmış ve Afyon Kongresi'ne katılmış. Yapmış olduğum araştırmalarda her yerde karşıma bu 4 kongre çıktı. Acaba daha fazla katılmış mıdır diye düşündüm de Alaşehir falan aklımdaydı. Erişebildiğim kaynaklarda bunlara katıldığı var. Yani Alaşehir'e katılmamış. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti hangisidir? Evet, İstanbul gibi güzel bir şehri ilk kuşatanlar Avarlarmış. 50 TL'nin üzerinde resmi olan kişi kimdir? Özelliği nedir? Kimdir bu kısaca? Fatma Aliye Topuz'dur. Özelliği ilk kadın romancıdır. İlk kadın romancımız Fatma Aliye Topuz'dur. Paranın üzerindeki resimleri de sorabilirler. Mimar Kemalettin vardı, hatırlayın. Itri vardı. Buhurizade Mustafa Efendi. Yunus Emre vardı. Evet. Türkiye'de ilk demir çelik fabrikası nerede kurulmuştur? Cevabımız Karabük'te 1937'de kurulmuş arkadaşlar. Türkiye'nin ilk milli gözlem uydusu ya da keşif uydusu olarak da geçiyor. Nedir? Rasat'tır arkadaşlar. 17 Ağustos 2011'de Rusya'dan fırlatılmıştır. Patara Antik Kenti hangi ilde yer alır? Cevabımız Antalya'nın Kaş ilçesindedir. Patara plajı mavi bayraklı bir plajdır, koydur. O taraflara giderseniz uğramanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir yer. Çok temiz bir denizi var. Antik kenti de güzel. Patara güzel bir köy. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.